Ameliyat öncesiyle sonrası arasında duygularında değişme oldu mu mesela? Beklentilerini karşıladı mı?
Heh.
Beklentin neydi ya da ne nasıl olmasını isterdi? Sonrasında bir şey oldu mu, değişiklik oldu mu?
Evet. Yani ben şimdi beklenti olarak, eee, şey, beklentimi karşıladı ve geçti. Çünkü ben fazla böyle bir şey değildim. Hani bir sadece memenin <chuckles> dikleşmesi, hani ben o sarkması bitsin istedim.
Hazır.
O kadar yani.
Hı hı.
Hani burun konusunda bile mesela benim ne olursa olsun bundan daha iyi olacağını düşündüğüm için, hani o orijinalinden daha iyi olacağını düşündüğüm için hani çok böyle hani aa nasıl olacak acaba falan böyle bir hayaller kurmadım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani şey sonrası için. O yüzden, eee, şeydi, eee, esasında o yüzden ha, çok üstüne geçti. Çünkü ben tahmin ettiğimden çok daha güzel oldu.
Ay süper. <laughs> Harika.
<laughs> Ondan sonra ne olursa olsun güzel olacak diye düşündüm de hani, eee, böyle çok mutlu olup da ya ne güzel oldu böyle hani aynaya bakıp da ay ne güzel oldu diyeceğimi tahmin etmedim açıkçası.
Aa.
Hani sadece böyle sanki durumu tamir etmek gibi. Hani olan bir problem var, onu çöz, hani pro-, tamir etmek gibi düşündüm.
Aha. Tamir etmek gibi düşündün. Ha.
Hani üstüne bir de gü-, güzel bulacağımı düşünmedim.
Oho.
<laughs>
Estetiğin şeyleri bunlar, güzel tarafları.
Evet. Evet, yani o açıdan, eee, güzel oldu.
Hmm. Hayatında ne değiştirdi peki?
Hayatımda ne değiştirdi? Hayatımda işte dediğim gibi şeyi karar, mesela işte kendime öncelik vermeyi öğretti bana biraz.
Karar verme aşaması. Hmm. Bu çok güzel bir şey söylediğin şey.
Ha, çünkü o dönemde zaten hani işte kendin din, şey yap, bakman lazım.
Dinliyorsun. Hı hı.
Hani işte yok işte iyileşme dönemi, zarar vermeyeceksin.
İyileşme dönemi.
O kadar böyle hani o ameliyatın şeyi <chuckles> travması, hani cidden bir travma.
Evet.
Yani resmen bir travma yaşadığımı hissettim.
Evet. Aynen.
Önceden dedim ki ya dedim ben hasta değilim, bir şey değilim. Niye ameliyat oluyorum falan.
Çok normal. O.
Sonradan da dedim ki ya dedim hani sonuçta dedim bu da yaşam sevinci. Yani kendimi teslim etmek yerine hani işte hayatın verdiği, e, kararlara, bana, benim üzerime verilen kararlara teslim etmek yerine ben şey yaptım, hani kontrolleri elime aldım ve bununla ilgili ha, evet öyle yorumlamaya karar verdim.
Aha. Aha. Aynen öyle. Süper. Evet. Aynen öyle.
Yoksa çünkü diyordum ki ay, bir yandan biraz kibirlilik olarak görüyorum bu tip şeyi.
Aa, yok. Şimdi o çok normal bir şey.
Hı.
Yani onu da konuşuruz. Çünkü ben söylemişimdir.
<laughs>
İlk gün yüzde bin beş yüz depresyon olur.
Evet.
<laughs> Yüzde bin beş yüz depresyon. Niye biliyor musun? Çünkü biz işte dediğin gibi hasta olmayan birini hasta yapıyoruz.
Aynen.
Yatağa koyuyoruz.
Aynen.
İşte o yüzden yüzde bin beş yüz her ameliyatta bu ama.
Ha, oluyor değil mi?
Burunda da oluyor, memede de oluyor, karında da oluyor.
Ha.
Yaptığımız küçücük bir şeyle. Yani eğer yatağa bağlıyorsak zaten oluyor. Çok normal bir şey.
Evet.
O yüzden
Evet ya. Hani bir de böyle bir hareketli bir şey olunca falan hani insan, e, şey oluyor.
evet, spor yapamıyorsun, ben ne yaptım, değil mi?
Ha. Bir de kendini düşünmek zorunda kalmak da yani böyle bir hani sevmiyorum ben kendimi önemsemek istemiyorum.
Bu bantlar burnunda vesaire.
Hani mesela ben çok öyle, e, çok önemsemiyorum ben kendimi.
Neden? Hı.
Hani şey anlamında hani böyle Eee
Aha. Çok güzel olması umurumda değil gibi bir şey mi?
Yok, yani şey olarak, hani, ben kendim tamam kendimi seviyorum ama, hani, böyle kendimi böyle önemli bir insan ya da böyle, hani, insanlar s önem şey yapar ya, hani, ben bir dünyanın bir parçasıyım, hani, şey değilim ki.
Hımm. Hı hı.
Eee, bazıları böyle çok dinler, çok böyle başına gelenleri çok önemser.
Takar, en ufak ayrıntıya bakar.
Ben o kadar önemsemiyorum çünkü benden daha çok büyük sorunlar yaşayan insanlar var.
Evet. Evet.
Yani benimkisi ne ki hiçbir şey, hani.
Hımm, sorun değil işte bu. Bu daha iyisini istemek gibi bir şey ya da ne bileyim gözüne takılan bir şeyi daha iyi, hani, şu an çünkü tam zamanı, sağlığımız yerinde, genciz, hani, bazı şeyleri yerine koymak için hem önlem almanın tam zamanı hem de daha iyi olması için tam zamanı.
Ha. Evet. Evet. Evet.
O yüzden tam zamanı yani her şey için.
Evet. Ben evet.
Önemsemek çok da şey yapmıyor, gerekmiyor.
Yani, evet, öyle, yani, işte, o dönemde birazcık şey oldu. Ama bir yandan da şey diye düşündüm, hani, böyle kendimi bir yandan da s kendini düşünmen lazım. Hani, bazen böyle başkalarının ne düşündüğü şey anlamında, benim hakkımda ne düşündüğü değil de, işte, duygusal anlamda ne düşündüğü falan böyle ha senaryolar kuruyorsun ya kafanda.
Hımm.
Mesela onu kurmak için fırsatın olmuyor. Çünkü kendin derdindesin.
<chuckles> Düşünüyorsun.
<chuckles> O da iyi bir şey.
Aynen.
Çünkü ins insan, yani, hakikaten öyle başkalarının ne düşündüğü şey anlamında, işte, dediğim gibi duygusal anlamda, işte, kırdım mı, ettim mi, ne olacak, ne bitecek falan.
Evet.
Hani, onları düşünmenin bir anlamı yok. Bir şey değiştirmiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Doğru, doğru.
<laughs> Ondan sonra o yüzden o güzel. Kendimi böyle toparlama sürecinde kendimi önemsedim, yani şey anlamında önemsedim.
İyi bakmak istedim. Hı hı.
Hani, eee, ön plana geçti ve bunu, işte, şimdi bundan sonra hayatımın diğer yerlerine şey yapmaya karar verdim.
Ön plana geçti. Adapte etmeye.
Ha.
Süper.
Evet, ondan sonra şey konusunda da, işte, eee, ne denir o? Eee, bu yaşam sevinci olarak, hani, yorumladım.
Hı hı.
Çünkü beni biri ziyarete geldi ameliyat sonrası.
Hı hı.
Dedi ki şey, eee, "Ya" dedi, "hani, ben olsam yapmam." dedi.
Hı hı.
elli küsur, elli beş yaşında biri.
Hı hı.
Hani, sonuçta "Çok güzel sütyenler var." dedi. "Ben olsam yapmam." dedi. Ya dedim, sütyen dedim sonuçta, hani, sadece yüzeysel, hani, sen biliyorsun yine kötü olduğunu.
Kalıcı bir şey değil.
E, sen bildikten sonra Aynen.
Senin için, değil mi?
Hani, ben dışarıya görünüşünü yapmıyorum ki ben aynen kendim için yapıyorum.
Kendi hissin için. Evet.
O yüzden, hani, sütyen giysen yine biliyorum kötü olduğunu.
Evet.
Hani, o yüzden
İnsanların genel yalgı yangıs yal yanılgısı aslında. Başkası için yaptıkları için kendin için yaptığın şey her zaman daha ön planda, daha güzel, daha kalıcı.
He. Evet, evet. Onu deyince ben de o da öyle deyince ben dedim ki "Hayır ya." dedim. O zaman dedim benim yaptığım doğru. Çünkü ben dedim sonuçta yaşam sevinci, öbür türlü yani bıraktın kendini.
Kendim için bir şey yapıyorum.
Ha, kendim için bir şey yapıyorum.
Aynen öyle.
Senin bulman falan, eee, çok büyük bir şans oldu bana yani.
Hımm.
Eee, şey, ondan sonra şey, evet, yani çok, ııı, İlginç bir deneyim oldu.
Teşekkürler.
Böyle hayatımın, hani, sıfırlama döneminde, eee, başlangıç olarak bir şey olarak Evet, hay hem hayatımı değiştiriyorum şey anlamında, yaşam yaşadığım yer, yaşa yaptığım yaptığım iş aynı da, işte, çalıştığım yer, eee, ondan sonra bir yeni bir ben.
Hı hı. Yeniden başlangıç. Hı hı. Hayatını değiştirip bir de değil mi? Yaşamını. Hı hı. Yeni bir ben.
<laughs> Dış görünüş olarak <chuckles> değişme.
Dış görünüşte yeni bir ben. Ama iç içine hissettiriyor musun? İçine yansıdı mı?
İçime şey anlamında, işte, o önemseme konusunda.
Yaşam sevinci önemseme konusunda yansıdı.
Evet, evet.
Harika, bence çok önemli bunlar.
Ön plana koyma diyelim. Önemseme demeyelim de ön plana koyma açısından, eee, değiştirdi, evet, tutumumu.
Hı. Ön plana koyma.
Yani kendimde o anlamda bir değişiklik oldu. Ya, öncesi ve sonrası anlamında.
Hiç şey yaptılar mı etrafındaki arkadaşların, çalıştığın yerdekiler, "A, değişmişsin." ya da "Hiç değişmemişsin." ya da ne bileyim, böyle, "Sende bir farklılık var." gibi şeyler söylediler mi? Bile bilen bilmeyen.
Eee, o evet, yani şey olanlar, böyle, <tsk> "Bir şey var ama ne?"
A!
filan ya da ben dedim ki, işte, burnumu yaptırdım. Ondan sonra, "He, diyorum bir şey var, şöyle bakıyordum sana <laughs> ama, hani, ne olduğunu anlayamamıştım." falan diyen oldu.
Hı hı.
Ondan sonra, eee, şimdi zaman geçtikçe tabii daha da oturmaya başlayınca şimdi önceden hiç kimse demiyordu, ha, anlamıyordu.
Oturuyor. Anlamıyordu. Hı hı.
Ondan sonra şimdi şimdi böyle anlaşılıyor yani. Şimdi yine bir arkadaşım aradı, resimlerde bile anlaşılıyormuş yani şeyi, görünüyor dedi.
Hı hı. Hımm. Çok abartılı bir değişiklik yok ama değil mi?
Evet, evet.
İnsanlar sadece doğal.
Doğal diyor. Herkes aynı şeyi diyor. Çok doğal ama, hani, eee, farklı olduğu belli.
Hı hı.
Hani, bir düzeltme yapıldığı belli ama çok doğal. Hani, hiç şeyimi değiştirmedi.
Hı hı.
Genel yüzümü değiştirmedi.
Bakışını, gülüşünü.
Ha.
Evet.
Ondan sonra o açıdan öyle. Herkes zaten diyor ki hiç ameliyat olmuş gibi durmuyor. Hani, böyle bir, hani, yüzümde bir değişiklik yok.
Hı hı. Hıı. Yok. Hı hı.
Şey, yani bir kesiktir bilmem, işte, bir morarma olmadı.
Abartılı bir görüntü yok.
Abartılı bir görüntü yok.
Hı hı.
Aynen. Ondan sonra o açıdan da herkes onu çok şey yapıyor.
Beğendi.
Evet, herkesten şey geldi.
Eh, süper, harika. <laughs> Güzel iltifatlar.
<laughs> Çalıştığım doktorlar olarak da çalıştığım doktorlardan da cerrah olarak da çok iltifat geldi.
<chuckles> A, süper.
Şey, k dikişlerini falan da güzel buldular hep.
Harika. <chuckles> Hımm. Oldu.
Yani güzel yaptığını söylediler.
Peki, şeyi değiştirdi mi kıyafetlerin ya da ne bileyim duruşunu?
Evet, kıyafetlerimde daha şey görünüyor, yani daha güzel oturuyor bir kere, eee, şey olarak.
Hı hı. Dik. Hı hı.
Yani böyle daha şey, eee, dü biçimli, orantılı oldu.
Biçimli. Hı hı.
Sanki böyle bir, hani, böyle bölüm bölüm, ne bileyim, daha durduğu olması gereken yerde oldu. <laughs>
Daha yukarıda.
Daha yukarıda, hani, böyle bir yamuk yumuk ya gibi belki, hani, ama şimdi böyle daha iyi hissediyorum.
<chuckles> Hı.
Bir de, yani, şey yaptırmadığıma çok memnunum.
Silikon.
Silikon.
Büyü- büyütmek değil de dikleştirme olduğu için.
Çok böyle dikleştirme oldu ve boyutu tam benim istediğim gibi oldu.
Hı.
Hani şey olarak, e, e, büyüklüğü tam benim istediğim gibi oldu.
Ne büyük. Hı hı. Harika.
E, sanki daha büyük olsa böyle bir şişman gözükürdüm gibi geliyor.
Sen çok, çok spor yapıyorsun. O spor yapan biri için çok büyük bir ağırlık o ekstra silikon koymak.
Evet.
Yani yapmıyorsan daha fazla önerirdim sana.
Ha. Ha, ha, ha.
Zorlardım hatta yapalım diye ama spor yaptığın için, o koştuğun için sürekli, o koşmayla birlikte o sallanma ve ağırlık, evet, hem çeker hem de ekstra bir ağırlık seni çok rahatsız eder.
Evet. Aşağıya çeker. Evet, rahatsız eder.
Onun için bence tam olması gereken şey oldu.
Evet. Yani evet. Bir de yakışmazdı sporcunun vücuduna böyle silikonlu bence.
Hı.
<laughs> Bilmiyorum belki.
Var, var. Dokun var da onun için.
Vardı.
<laughs> Dokun olmasa mecbur.
<chuckles> Olmasa belki de evet.
Evet, kullanmak gerekirdi.
Evet. Evet.
İyi, çok sevindim.
Yani
Her şeyin yolunda olduğuna.
evet.
O zaman hazır mısın? Ye- taşınmaya.
Neye hazırım? Yeni hayata.
Evet. <laughs> Honolulu.
<chuckles> Hazırım. <chuckles> Evet.
<laughs> Tamam o zaman. Harika.
Evet, iyileşme süreci de kolay oldu. Yani bundan sonra da zaten artık şey ufak tefek şey o kadar.
Hiç e, onun dışında, o ameliyat sonrası depresyon dışında seni hayal kırıklığına uğratan, üzen, insanların bakışları rahatsız eden herhangi bir şey oldu mu ameliyat sonrasında?
Yok. Hiçbir şey olmadı.
Okay.
Herkes genelde şeydi. Hani iyi ki yaptın. Hani, eee, hani evet.
Hmm. Destekleyici. Okay.
Genelde, eee, öyleydi. İşte bazıları öyle ben olsam yapmam diyen tek tük oldu. Ama <laughs> evet.
Gördükten sonra onlar da istedi. <laughs>
Görseler evet o şey.
Evet, harika.
Ondan sonra şey evet yani hiç negatif bir şey hissetmedim.
Evet, süper.
Hiç. Yani ha erkekler birazcık şeyler.
Evet.
Böyle <tsk> doğalın falan ama diyorum doğal yani bir şey yok ki farklılık yok hani şey e, onlar biraz daha tutucular galiba. Ama ben onu tutuculuk olarak yorumluyorum. <chuckles> Yeniliğe açıklık, değişiğe, değişikliğe açık olmadıkları için belki bilmiyorum.
Değişime karşı <laughs> değil.
Hem yani elin evet var.
Soranlar var mı? Hı.
Ondan sonra hem de hem şey açısından hani beceriklik yani şey anlamında hem de şey anlamında yani e, iletişim, sorulara cevap, ondan sonra yumuşak olman, elinin yumuşak olması açısından da tavsiye ediyorum.
El, izler. İlgi, alaka. Harika. Hmm, ne güzel. Teşekkür ederim.
<chuckles>
Harika. Çok sevindim. O zaman bundan sonra artık yola devam.
Evet.
<laughs> Birlikte.
<chuckles> Artık bundan sonra yeni hayata evet, e, evet güzel oldu yani.
Süper. Başlangıç harika. Süper. Tamam.
<chuckles> İyi bir başlangıcın başlangıç noktası oldu.
Şey başlar.
<chuckles>
Peki Ülkücüm, aklına gelen şey var mı? Sorular var mı? Yani mesela e, ne bileyim beni ne bekliyor gibi ya da bilmiyorum.
Sorular.
Sen aklına gelen bundan sonrası için bir şeyler sormak ister misin?
Evet. Şimdi yaklaşık iki ay oldu.
Aha, evet.
Ee, spor konusunda tam olarak ne yapabilirim?
Tamam.
Koşma,
<chuckles> Evet.
Koşabiliyorum.
Koşabilirsin. Şimdi yürüyordun. Sen aktif koştuğun için her sabah koşuyorsun değil mi?
Yürüyordum. Koşuyorum, yüzüyorum. Ne zaman yüzebilirim? Yani koşma, yüzme.
Tamam.
Bunları ne zaman yapmaya başlayabilirim?
Şimdi kol hareketleri bizim için önemli. Her ne kadar silikon koymadıysak da oradaki dikişlerin oturması, yerleşmesi lazım. Koşabilirsin çok sıkı sütyenle, yani iyice hiç oynamayacak yerinde gibi düşün. Küçük olduğu için çok büyük problem değil.
Kolay olur diyorsun. Ha.
Kolay, kolay. Daha büyük olsa belki daha zor olacak. Ee,
Ama azıcık zıplama, yani böyle bir azıcık şey, yürümede falan hani olan zıplama mesela.
olur. Azıcık zıplamada problem yok. Yok, onlarda problem yok.
Ha.
Yani ortalama, şimdi iki ayı bitirdik. Şimdiden sonra yavaş yavaş başlayabilirsin. Yüzebilirsin ama böyle çok agresif. Hani sporcu olunca hani yüz şu yüzüş ya da azıcık kulaç yüzüş olur ama çok yani abartılı değil hiçbir şey.
Yüzüş. Evet. Hı hı. Ama böyle uzanmada bir sıkıntı yok.
Tamam mı? Hiçbir şey yok. Gayet güzel.
Kısıtlama yok. İstediğin gibi uzanabiliyorsun.
Seni kısıt Evet, seni kısıtlayacak tek şey senin kendi bedenin.
Yüzerken çünkü uzanıyorsun bayağı.
Ağrı hissediyorsan, çok fazla gerginlik hissediyorsan bırakacaksın sadece. Tamam.
Okay. Şey, hı, zorlamayacağım.
Zorlamayacaksın yani.
Ee, ağırlık kaldırma, yani spor salonundaki ağırlık kaldırma.
Aynı şey. Ağırlık kaldırabilirsin ama seni zorluyorsa bak onu. O senin kendi hissin.
Ha.
Hissedeceksin onu. Yani çok fazla ağır geliyorsa ya da bir yerin ağrıyorsa ya da bir yerinde hissediyorsan bir stretching, orada duruyorsun. Daha hafif kilolarla başla mesela.
Ha.
Olur mu?
Mesela beş kilo.
Normalin kaç?
<laughs> Komik.
<laughs> Normalin kaç?
Hani ne bileyim, e, yani elime şey alıyorum mesela on beş kiloluk, on beşer kilo.
üç, beş, dört, altı. Wow. <laughs> Gerçek.
Yok.
on beş.
Evet, on beşer kilo alıyorum.
on beş, on beş.
Evet, şey için mesela bel hareketleri için.
Hmm.
Şöyle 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 yapıyorsun ya.
Düz durduğun anda bir şey olmaz.
Ha, ama taşıyacağım, alacağım, kaldıracağım.
Yani kaldırdığın anda, pektoral, pektoral çalıştığı anda sıkıntı sana.
Spor salonunda. Evet.
Pektorali çalıştırdığın kas hareketlerini daha düşük ağırlık.
Plank? Plank vücut ağırlığı çünkü ama o çalıştırıyor buraları, değil mi?
Plank ben... Evet.
O olmaz.
Evet. Pektorali çalıştırdığın şeylere bir ay daha izin ver ama mesela onları bir ay daha.
Şınav hiçbirine olmayacak. Bir ay daha.
Bir ay daha.
Tamam.
Tamam.
Sonra şeyler.
Ağrı, yani kendin ağrı hissediyorsan orada bırakacaksın.
Tamam.
Tamam.
Peki evde taşınıyorum şimdi.
Şey yapabilirsin.
Hiçbir şey ta- ta- taşıma.
beş kilodan ağır bence artık kaldırma, taşıma yani.
Tamam.
Başka?
Ondan sonra yüzmede bir sıkıntı yok. Bisiklet. Peki nabız yükselme ile ilgili bir şey yok.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Onların hepsini yapabilirsin.
İstediğin kadar.
Sadece bir pektoral kası çok çalıştırmayacaksın.
Evet.
Çünkü oraya sabitliyoruz memeyi astığımız için o bölgeye, kasa, göğüs kasına.
Hı.
O hareket ettiği anda oradaki hani dikişler atmasın, kopmasın vesaire. Sadece o iyice kaynasın.
Peki dikişler mi atıyor yoksa etrafındaki doku mu zedeleniyor? Çünkü dikişlerin kopması kol, olu- yani dikiş kopabiliyor mu yoksa etrafındaki doku zede böyle çekiyor mu? Hani yırtarak ikisi de.
İkisi de, ikisi de, ikisi de.
Ha.
Hı. <laughs>
<laughs> Ben acaba dedim hani belki dikiş değil de etrafındaki hani dikiş daha sağlamdır.
Ama orada birkaç dikiş var.
Doku yumuşak.
Orada birkaç dikiş var. Tek bir dikiş yok.
Ha. Ha.
Yani çok sağlam dikili onlar. Sadece çok fazla hareket edersen, çok yüklenirsen tabii ki kopabilir. Yaptığımız iş boşa gider. Bir şey olmaz. Herhangi bir zarar görmezsin.
Ha.
Ama hızlı düşer.
Ay.
<laughs>
Şimdiye kadar mesela bir şey olduğunu anlayamayayım, anlayabilir miyiz?
A- ani bir ağrı hissetmen.
Çok şiddetli bir ağrı mı?
Şiddetli bir ağrı. Evet, anlarsın.
Anlarım değil mi? Yani böyle bir cızladığı oluyor zaman zaman.
Yok, o değil.
Ha.
<laughs> O değil.
Ha, anlarım değil mi? Ha.
Anlarsın.
Tamam.
Zorlama kendini. Hiçbir şey için zorlama.
Evet.
Üçüncü ayda çünkü artık o dikişler yerine yerleşmiş doku, etrafındaki doku iyileşmiş olacak. O yüzden asıl başlayacağın zaman üç aydan sonra olmalı. Bütün aktif sporlara.
Evet. Peki şu scar koruyucu şey ne kadar başladı?
Jelleri başladık artık.
Ne kadar?
Onlara devam ediyoruz. En az üç ay kullanmakta fayda var ki hiç iz kalmasın.
Toplam üç ay.
Evet.
Yani üç ay daha mı? Yani iki aydan
Evet. üç aya devam. üç aydan sonra bırakıyoruz.
üç aydan sonra. Ha.
Birinci ay başlamadık ki, birinci aydan sonra başladık.
Evet.
Ondan sonraki üç ay devam edeceğiz onlara.
Ondan sonra.
Hiç iz kalmasın diye.
Ha.
Tamam mı? Onun dışında burun için mesela şey yapabilirsin.
Ha.
Daha önlem. E, şimdi burun ucunu sadece ameliyatını yaptık.
Ne yapabilirim? Hı hı.
E, kemiğine çok fazla müdahale etmediğim için gözlük kullanabilirsin ama çok dayayan, çok buraya dayanacak gözlük yine de kullanma. Daha dipte, yani daha e, şeyde dursun, geri planda dursun gözlük.
Evet. Geri plan deyince şu te- te- yukarıda.
Kemiğinin, evet, daha radix dediğimiz, daha bu kemiği alnına yakın.
Ha. Zaten kayıyor biraz. Ha, şu yağlanma neden oluyor?
İşte heh. Cildin kalitesi değişiyor. İyi bir şey.
Evet ya, ameliyat sonrası bir yağlanma oluyormuş. Başka ben de duymuş yani sonradan e, böyle bak araştırdım biraz da e, oluyormuş yani yağ.
Ee, aha, aha,
Ben de fark ettim böyle bir yağlanma oluyor.
aha.
Çok ilginç.
Evet.
O ne oluyor? Cildi.
Cildin kalitesi değişiyor.
Ha.
Aynen öyle. Yenilenmesi daha fazla oluyor. Gittikçe ödem olmasının ve sonradan yerine gelmesinin sebebi de o. Gittikçe küçülecek burun.
Ha ha. Ha.
Daha da güzel olacak.
Evet. Şeyi fark ettim mesela siyah noktalar yok.
Evet.
Önceden siyah nokta vardı. Şimdi hiç yok. Çok güzel oldu.
Hiç yok. Aynen öyle.
<laughs> O anlamda da güzel oldu.
Hmm.
Gözlük o zaman ama yani şey için e, günlük takabilirim normal bütün gün mesela.
Günlük takabilirsin. Çok uzun süreli, evet.
Yani okumak için değil.
Yani çok uzun süreli takma. Şurada hiçbir şey olmasın. Yani gözlük burnun ucuna düşmesin, baskı yapmasın oraya. Yani üçüncü aydan sonra hep her şey üçüncü ay sonrasına atıyoruz.
Üçüncü ay.
Üçüncü aydan sonraya bırak.
Ha,
Çok uzun süreli gözlük takmayı da.
öyle mi?
Evet.
Peki şey e, benim mesela uçta yapıldı. Burayı ne yap- ekiliyor? Neden burası? Merak. Yani uçta ha
Burada da çok hafif törpü yaptık. Çok hafif törpü ama bunun dışında hani şu
ne yapabilir gözlük? Merak yani şey.
ödemini artırabilir. Ödemini artırırsa oraya baskıdan dolayı orada bir hat kalabilir.
Ha.
Gözlüğün bastığı yerde bir hat kalabilir.
Ha. Anladım. Ha.
Hani hiç gözlük kullananlarda burada bir kemik olur ya, orada artık bir bariyer oluşturur.
Hmm.
Normal doku onun için oluyor.
Ha.
Anladım. Bir ay daha o zaman.
Bir ay daha sab- sabır.
<laughs> Ha, okey.
<laughs> Sabır.
Şey, e, bu içinde dikişler ne zaman kayboluyor?
Onlar artık yavaş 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 eriyordur. Üç ayda her şey erir genelde. Bütün dikişler de erir.
Ha. Bir ara böyle çıkıyordu, artık çıkmıyor.
Çıkmıyor işte, eriyor yavaş yavaş.
Gitti herhalde.
Aynen öyle.
Ha. Hiç şey, bazen böyle beyaz beyaz sümükler çıkıyor. O ne? <laughs> Çok ilginç ya. Hani normalde öyle şey olmaz, böyle şey gibi. Pamuk gibi.
Şimdi burun içindeki mukoza dediğimiz o cilt kendi kendini yenilemeye başlıyor.
Çok ilginç. Ha.
Çünkü o biz o kesileri vesaireyi yaptığımız zaman o duruyor.
Ha.
Durduğu için e, zaman içerisinde o tekrardan yeniden kendi aktivasyonuna başlıyor. İşte o şey farklı oluyor, onun akıntısı, işte o sümük dediğimiz sümüklenmesi ya da ne bileyim mukozanın kendini koruması, bariyerinin oluşması tekrardan zaman alıyor.
Ha ha ha.
Bundan kaynaklanıyor. Yani o iyi bir şey.
Ha.
Onun yeniden oluşuyor olması iyi bir şey. Hani temizle diyordum ya sana, temizle mümkün olduğu kadar yağla çünkü çalışmıyor şu anda.
Evet. Hı hı.
İşte şu an çalışmaya başladı.
Ha.
O yüzden iyi bir şey. Onların olması iyi bir şey yani.
İyi bir şey.
Evet.
Sümkürmek?
Birazcık daha ona da zorlamaman gerekiyor.
Evet, ha. Evet.
Zorlamayacaksın hiçbir şey için. Ne vücudunu, ne bedenini, ne de e, burnunu zorlamayacaksın.
Çok az şey yapıyorum. Mümkün olduğu kadar o zaman, çünkü soğuk hava burnun akıyor içeri.
Sileceksin. Sil, silebilirsin.
Ha. İçine, ha.
Hı.
İçine çekmek mi? Böyle şey yapmak. Çünkü çok akıyor.
Mümkün olduğu kadar o, şey yapabilirsin.
<laughs> Kışın soğukta yani. Ha.
Yanında bir Q-tip, Q-tiple azıcık temizleyebilirsin.
Ha.
Ya da hafif hafif şöyle dokunabilirsin.
Bazen böyle şey yapıyorum. Kağıt havlu böyle içine dolduruyorum. Peçete şey <laughs> sokuyorum, böyle duruyor. <laughs> Artık hiç şey yapmıyorum. Kimse bir şey de demiyor artık, alıştı.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Okey. Onun dışında istediğini giyebilirsin sütyen için.
Hı.
Ee, sporcu sütyenine hala devam ediyorsan eğer. Eğer spor yaparken devam ama sonrası için artık istediğin şeyi giyebilirsin.
Hı hı.
Sadece push-up giymeni önermem.
Tel.
Altı balenli hala telli olan bir şey önermem.
Hı hı.
O kadar. Yani onun dışında normal hayata devam.
Normal. Evde yine ama sütyenle. Sütyensiz o, o yine üç ay herhalde.
Sütyen birinci ayı bitirdiğimiz için yok, sütyensiz olabilir.
Ha.
Sadece çok aşırı spor, işte koşmak istediğin zaman sadece daha güçlü bir sporcu sütyeni giymen gerekiyor, o kadar.
Ha. Ha.
Başka bir şey yok. Onun dışında işte bilmiyorum.
Zaten bir şeysi kalmadı.
Bikiniler.
Dikiş şeyini hissetmiyorum.
Hah, dikiş yoktur. <laughs> Acısı ağrısı.
Ha, yani bir gerginliği olur ya dikişin etrafında, onu hissetmiyorum.
Hmm.
Şey, e, üşüyünce meme ucu etrafı böyle bu- büzüşüyor ya.
Aha.
O biraz böyle bir rahatsızlık hissi veriyor.
Hissi var mı şu an?
His var. Çok hassas.
Hissi var. Okey. Hassas hala.
Evet.
Ama his olarak var. Geriye giden hissizlik durumu yok.
His olarak var. Uyuşma yok.
Harika.
Hissizlik yok.
Hı hı.
Sadece işte o şey olunca şimdi geçti o. Bir ara böyle üşüyünce büzüşürken bir ıı, böyle bir cız şey oldu.
Aşırı hassasiyet. Hassasiyet oluyordu.
Ha, hassasiyet oluyor.
Ay, süper.
O da işte kesi olduğu için sinir uçları birbirinin birbirini buluyor.
Evet.
O yüzden iyileşmesi sinirlerin birazcık daha yavaş olduğu için o sinirler uç uça geldiği anda hassasiyet de geçiyor. İyileşme dönemi artık tamamlanmış oluyor. En geç o iyileşiyor ama sen de hani o hassasiyetin olması, uyuşukluğun olmaması iyi bir şey.
Çabuk oldu. Ha.
Çünkü bazılarına hissizlik oluyor ama çok şükür meme ameliyatlarında öyle çok fazla hissettiğimiz bir şey değil.
Evet. Hı hı.
Hissizlik durumu.
Hı hı.
Harika. Okey. Başka sormak istediğim bir şey var mı?
Yok şimdilik galiba.
Yok.
<laughs>
<laughs> Harika.